Allah Allah, toplamda iki tane kök varmış. Dördüncü dereceden bir denklemde nasıl iki tane kök olur? Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Çılgınlar gibi birkaç tane sorum var. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Birisi şu arkadaşlar, gerçekten hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Çözdüğüm zaman eminim ki sizler de diyeceksiniz ki wow hocam nasıl bir soruymuş ya bu. Eminim ondan. Arkadaşlar güzelden anlıyoruz, merak etmeyin. <laughs> Yani güzelden anlıyorum. Buyurun arkadaşlar. Px dördüncü dereceden bir polinommuş. Süper, dördüncü dereceden bir polinom arkadaşlar. <coughs> dört tane kök olur. Ama hocam e, reel kök mü karmaşık? Arkadaşlar genel olarak söylüyorum. Reel kök olur, karmaşık kök olur ama dört tane kök olur. Şimdi ben sana böyle bir soru sorsam. Px eşittir x kare artı x artı on. Hocam burada reel kök yoktur. E doğru da iki tane karmaşık kök var ha. Yani mutlaka kök var ha. Eğer bu kareyi diyorsa iki tane kökü vardır. Küp derse üç tane kökü vardır. Bitti bu kadar. Bitti. Mesela diyelim ki Px eşittir x küp artı bir. Burada arkadaşlar üç tane kök vardır. Ama hocam sıfıra eşitleyince x eksi bir çıkıyor. Doğrudur da reel olarak eksi bir çıkıyor. Normalde bu x artı bir çarpı x kare eksi x artı bir değil midir? Tamam, burayı sıfıra eşitledin. Reel kök eksi bir doğru. E burada da kök var ha. Ama burada iki tane karmaşık kök var. Toplamda yine üç tane kökümüz var. Bu soruda diyor ki iki tane kök var. Toplamda iki tane kök var. Allah Allah, toplamda iki tane kök varmış. Dördüncü dereceden bir denklemde nasıl iki tane kök olur? Şimdi izleyin beni. Nasıl olduğunu şimdi ben sana göstereceğim. Bak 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 bak. Sorunun puşluğuna bakalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çözeceğim. Sana bir tane ödev bırakacağım. O ödevi de sen bana çözeceksin. Şimdi ben dedim ki o zaman Px eşittir A çarpı. Mutlaka bir A çarpanımız var. İki tane kökü bize vermiş. Yani şöyle bir şey. X eksi ikiye. Çünkü sıfır, P iki eğer sıfırsa bir kökümüz x, yani bir kökümüz iki, bir kökümüz de eksi bir. Eksi bir yazınca sıfır oluyor. Evet. Bir kökümüz de eksi bir. Yani x eksi bu, x eksi bu. Bitti. İşte benim polinomum bu. Hocam doğru, iki tane kök var. Biri iki, biri eksi bir. Ama hocam dördüncü dereceden diyor. Başka bir çarpanımız da yok. Çünkü olamaz. Olursa başka bir çarpan, bazıları diyor ki hocam ax artı b'yi ekleyelim. İşte mx artı n'i ekleyelim. Maksat dördüncü dereceden ne? dört tane x olsun. Arkadaşlar diyor ki iki tane kök var. O zaman burada dört tane kök olurdu. Şimdi ben burayı siliyorum. Arkadaşlar bundan sonrasını şöyle yapacağım. Dördüncü dereceden diyorsa kendi kendime diyorum ki şunun üstü üç, şunun üstü bir olabilir. Ya Ya da Px eşittir A çarpı x eksi ikiye x artı bir. Şurası bir, şurası üç olabilir. Ya da Px eşittir A çarpı x eksi ikiye x artı bir. Hocam şurası iki, şurası iki olabilir. Zaten başkası da imkansız. Hocam buraya sıfır, buraya dört diyelim. Oğlum o zaman bir tek kökü çıkardı. Diğerini bana niye versin ki? X eksi ikiye x artı bir kesin olacak. Arkadaşlar dördüncü dereceden mi? Dördüncü dereceden mi? Dördüncü dereceden mi? Bitti. Sonra diyor ki P birin alacağı değerler toplamı eksi otuz imiş. He. O zaman bütün e, P birlerin hepsini bulalım. Şurada x yerine bir yaz, x yerine bir yaz. P birimiz ne çıkar arkadaşlar burada? Şurası eksi bir, iki, eksi iki. Yanlış olmasın arkadaşlar. iki, eksi bir, evet eksi iki. Buradan P biri bulalım. Çünkü P birin alacağı değerler toplamı adam eksi otuz demiş. bir yazdım. Şurası eksi bir oldu. bir yazdım. Şurası sekiz oldu. Eksi sekiz A. Ee, bir yazdım. Şurası dört oldu. Burası bir oldu. Şurası da dört A. A bunların toplamı eksi otuza eşitmiş. Hmm. Şunları toplayalım arkadaşlar. Eksi altı A eksi otuz sa A buradan kaç çıktı? A buradan altı çıktı. Süper. Sonra bizden ne istiyor? Px'in baş katsayısı nedir? <laughs> Px'in baş katsayısı arkadaşlar altıdır. altı. Umarım anlaşılmıştır. Süper bir soruydu. Hoşuma gittiği için bunu seninle paylaştım. Şimdi ben bunu çözdüm. Şimdi sana ödevini bırakıyorum. Ödevimiz arkadaşlar şu üçüncü dereceden olsun. Biraz daha kolayını sana bırakacağım. Şu üçüncü dereceden yine iki tane kökümüz olsun. Şuraya P bir diyelim. Şuraya P eksi üç diyelim. Heh. Eşittir sıfır olsun. P ikinin alacağı değerler toplamı da eksi kırk beş ise Px'in baş katsayısı nedir dedim. Alt tarafı siliyorum arkadaşlar. Hmm. Evet. Ala senin ödevin. O zaman sen ne yapacaksın? Girişi sana söylüyorum. Diyorsun ki Px eşittir A çarpı. Şimdi P bir ile P eksi üç eğer sıfırsa bir çarpanımız x eksi bir, bir çarpanımız x artı üç. Bitti. Ama diyor iki tane kök var. Doğru işte iki tane kök var. Ama diyor ben üçüncü derecedenim. He. Biri iki, biri bir. Bu bir, bu iki olabilir. İki tane denklemimiz var. Oradan yürü. Hadi bakalım. Geldik bu sorumuza. Diyor ki n eleman pozitif tam sayıymış. F bire beş demiş. Geç o işleri. K eleman tam sayı olmak üzere. F N eğer diyor n ona tam bölünüyorsa, yani onun bir katı ise ona böl diyor. Yok onun katı değilse n'den bir çıkar ve artı birdi. Süper. Şimdi benden adam F iki bin yirmi istiyor. iki bin yirmi onun katı değil mi? Evet hocam. O zaman ona bölelim. Şu ifade arkadaşlar F iki yüz ikidir. Güzel. Eşittir. Şimdi bütün değerlerini bulacağım. iki yüz iki onun katı mı? Hayır. Hocam onun katı değil ha. E tamam. Bunu kullanacaksınız. Ee, F iki yüz bir, bir çıkarıyorsunuz ya. Artı bir. Doğru mu? Evet. Şimdi devam edelim. F iki yüz bir onun katı mı? Hayır. O zaman onun katı değilse bunu kullanacaksınız. O da eşittir. Bunu siliyorum arkadaşlar. Bunun yerine F iki yüz. Hani F n eksi bir demişim ya. iki yüz birden bir çıktı iki yüz. Artı bir. Formülden geliyor. Bir de dışarıda bir tane artı birimiz vardı. Doğru mu arkadaşlar? Süper. O da eşittir. Hocam valla iki yüz onun katı. <laughs> O zaman ona bölelim. Şu F yirmi artı toplam iki zaten. Hocam yirmi yine onun katıdır. Süper. Süleyman yirmiyi ona böldüm iki mi? F iki artı iki. F iki onun katı değil. O zaman şunu kullanacaksınız. Şu F iki demek F bir artı bir. Bir de artı ikimiz var. Soru bitmiştir. F birimiz neydi? beş. üç de var. Toplamı ne oldu arkadaşlar? Toplamı sekiz oldu. Şıklardan sekizi bulursun ve işaretlersin. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Mantık bu, olay bu. Hadi bakalım tahtamı çeviriyorum. Buyurun. Hocam, aa, bir iki tane sorumuz. Bunları da hızlı bir şekilde çözelim. Şuradan başlıyorum. Şimdi Px'in katsayılar toplamı dörtmüş. He, yani P birimiz dörtmüş. Süper. P birimiz zaten dört. Bunda bir sıkıntımız yok. Px eksi bir polinomun bir çarpanı x eksi üç ise sıfıra eşitledin. X'e üç yazdın. X'e üç yazdın. P dört eşittir sıfırmış. O da güzel. Şimdi böyle bir polinom bize verilmiş. Güzel, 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 güzel. Yani Px eşittir. Hocam bu ifade çarpanlarına ayrılıyor ha. Allah Allah. Bu nasıl çarpanlarına ayrılıyor ha? Evet hocam. Bu ifade çarpanlarına ayrılıyor Encer diyor. Nasıl ayrılıyormuş? Bakalım birlikte arkadaşlar. X kare eksi p iki x artı iki tane p ikinin karesi. Hocam diyor ben bunu x'e x yazarım. Şunu da burası eksi idi. Aa, eksi iki p ikiye artı p iki yazarım. Çarp eksi iki p kare. Süper. Topla eksi p. Vallahi çarpandan ayrılıyormuş. <laughs> Oo. O zaman senin px'in ne oldu? X eksi iki tane p iki çarpı x artı p iki. Güzel. Soru bitti arkadaşlar. Şimdi benim burayı sıfıra eşitlemem lazım. Çünkü kök bulunacaksa burası sıfır olmalı. E sıfır yapan kimdi? dörttü. Görüyor musunuz? X gördüğün yere dört yazar mısın? dört yazdım. dört yazdım. dört yazdım. Süper. Şurası zaten sıfır. Çünkü ben biliyorum P dördün sıfır olduğunu. O zaman eşittir sıfır demişse ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. P ikimiz ya ikidir. Hmm, P ikimiz ya iki ise sonuç ne oldu? Sonuç iki oldu.
Ya da P ikimiz eksi dörttür. He. Eksi dört ise de sonuç ne oldu? Eksi bir oldu. Bitti. Diyor ki P bir bölü P ikinin alacağı değerler toplamı. Alacağı değerler toplamı da birdir. Şıklardan biri bulursun, işaretlersin. Umarım anlaşıldı arkadaşlar. Ne yaptım? P x'in katsayılar toplamı x yerine bir yazdım. P bir dörtmüş. Tamam. O zaten bunda sıkıntı yok. Zaten bunu kendisi bize vermiş. Diyor ki P x artı bir polinomun bir çarpanı buysa sıfıra eşitledim. X yerine üç yazdım. P dört eşittir sıfır. Baktım ki bu ifade, e tabi onu göreceksin arkadaşlar. Bunu göreceksiniz. Nasıl göreceksin? Çarpanlarına ayrıldığını göreceksin. Hocam bu ifade çarpanlarına ayrılıyor. Yani şu ifade çarpanlarına ayrılıyor. X'e x eksi iki p'ye p. İçler dışlar çarpımı yaptım. Vallahi ortayı verdim. O zaman x eksi iki p iki x artı p iki. E tamam da iki tane çarpan <laughs> çarpımının sıfır olması lazım ki kök bulayım sana. Sıfıra beni P dört götürüyordu. O zaman x yerine dört yazdım. Soru bitmiştir. Geldik soldaki sorumuza. Evet arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. E hadi o zaman tahtayı sileyim. Bu soruyla biraz uğraşın arkadaşlar. Gerçekten hoşuma giden bir sorudur. Ee, ben buralarda soru yazayım. Sonra yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Önce bu sorumuzu bir halledelim. Diyor ki ben bu soruya ilk başta baktığımda ön yargılı baktım ki öğrenci de ön yargılı bakmış. Ama soruyu okuduktan sonra arkadaşlar soru gerçekten çok kolay. Bakın belki siz de durdurun, çözmeye çalışın. Diyor ki kaç tane A B C üçlüsü vardır. İnanın ki çoğunuz çözemeyecek. Ama ben çözdükten sonra aa hocam bu soru çok kolaymış ya diyeceksiniz. Diyor ki bir tam sayının karesi dört ile bölümünden kalan ya sıfır ya birdir. Arkadaşlar bir sayının karesini al. Mesela üçün karesi dokuz. dörde böl kalan bir. beşin karesi yirmi beş kalan bir. ikinin karesi dört kalan sıfır. Evet ya sıfır ya da bir çıkıyor. Doğru. Süper. A sıfırdan farklı A B C birer tam sayı. Diskriminantı iki bin on dokuzu eşit yapan kaç farklı A B C sayısı vardır? Arkadaşlar diskriminant B kare eksi dört A C değil miydi? B kare eksi dört A C. Bu iki bin on dokuzmuş. Şimdi bu sayı dört ile bölümden kalan sıfır. Bu sayının dört ile bölümünden kalan ya sıfır ya bir. Bu sayı dört ile bölümünden kalan üç. on dokuzu dörde böler misiniz? E tamam da kalan sıfır veya bir olan bir sayıdan sıfır çıktığı zaman kalan nasıl üç oluyor? Arkadaşlar böyle bir sayı yok. Yanlış yani. Bunun sonucu <coughs> sıfır olsaydı A B C bulunabilirdi. Çünkü bunu sıfır alırsınız. Yani bu demek ki çift sayıdır derdin. Zaten bu zaten yüzde yüz tam bölünüyor. Ha, sonuç bir olsaydı demek ki bu B bir tek sayıdır derdin.
Ama sonuç üç olamaz ha. üç olamaz. Kaç tane A B C üçlüsü vardır? Yoktur. Yani sıfır tane. Geldik sağdaki sorumuza. Şimdi arkadaşlar soru ne diyor? Bu bir kareymiş. Öyle diyor. O D E, O D E. Bu da arkadaşlar bir eşkenar üçgenmiş. Hmm, şurası da bir eşkenar üçgenmiş. Diyor ki çevre O D E böyle çevre A B C O nedir diyor. Ha, bunlar, bunun çevresi, bunun çevresinin bunun çevresine oranını istiyor. E hadi. Şimdi, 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 şimdi. Ben şuraya, bu eksi iki değil ya. Eksi iki öylesine yazılmış. <laughs> Daha önceden sileyim. <coughs> Dedim ki burası <clears throat> bizim eksi Mustafa'nın M'si olsun. Hani sol tarafta ya. Gittiği yer yüzde yüz ne olacak arkadaşlar? M olacak. Doğru değil mi? Tamam. X gördüğüm yere eksi M yazalım ve M'ye eşitleyelim. Hani bakalım kim kime gitmiş. X yerine eksi M yazınca eksi M'nin karesi M kare eksi altı neye eşittir? M'ye. M'yi bu tarafa atalım. M kare eksi M eksi altı sıfırdan çarpanlarına ayıralım. Eksi üçe artı iki. Ya M buradan üçtür ya da eksi ikidir. Arkadaşlar M üçtür. Çünkü eksi, yani bu eksi M ya. Şimdi M'ye kalkıp da eksi iki yazamazsın. Çünkü burası artı iki olur. Demek ki arkadaşlar B'miz neymiş? üçmüş. O zaman şurası ne oldu? Eksi üç oldu. Gittiği yer ne olacak? Gittiği yer de arkadaşlar üç olacak. Süper. O zaman ben sana paydanın çevresini buldum. Paydanın çevresi üç kere dört on ikidir. Şimdi geldik şurayı halletmeye. Arkadaşlar bu bir eşkenar üçgenmiş. Tamam. Buradan tık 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 aşağı doğru insem. Şuraya da N diyelim. Güzel. Evet. doksan. Bu bir eşkenar üçgense şurası altmış derecedir. Doğru mudur? O zaman şurası otuz derece. otuzun karşısındaki eğer n ise altmışın karşısındaki n kök üçtür. O zaman burası uzunluk n kök üç ise şu uzunluğumuz da n kök üç değil midir? He, n yazınca bizi nereye götürüyormuş? N kök üçe. Tamam. Ne yazalım? N kare eksi altı eşittir n kök üçe. Atalım bu tarafa. N kare eksi n kök üç eksi altı sıfırdan çarpanlarına ayıralım. Ayıralım arkadaşlar. Burada bilmeyenimiz ne ha? Ben bunu eksi iki kök üçe kök üç diye ayırabilir miyim? Çarp eksi altı. Süper. Topla eksi kök üç. Aa vallahi verdi. <laughs> Verdi. N ya iki kök üçtür. Ya da n'miz eksi kök üçtür. E, n sağda olduğu için e, n yüzde yüz iki kök üçtür. Güzel. N iki kök üç ise bizden e, şunu istiyor. Çevresini istiyor çünkü. Arkadaşlar şurası neydi? Şurası n kök üçtü. Şu uzunluğumuz da doksanın karşısındaki otuzun karşısındaki iki katı ya. Şurası da iki n. Hmm. Çevresi altı n.
Şu çevremiz arkadaşlar altı n. E ne de iki kök üçten. Şurası ne oldu arkadaşlar? on iki kök üç. on iki on ikiyi götürdü. Cevap ne oldu? Cevap kök üç oldu. Şıklardan kök üçü buldum ve işaretledim. Nasıl bir soru arkadaşlar? Bakın bir daha anlatıyorum. Bu bir kareymiş. Ben buraya eksi m desem. Eksi m dedim. Eksi m'nin gittiği yer m. Niçin? Solda olduğu için. Tamam. X yerine eksi m yazıp m'ye eşitledim. M'yi bir üç buldum, bir eksi iki buldum. M eksi iki olamaz. Onu sana söyleyeyim. Niçin? Çünkü burası eksi m. Ha, solda olduğu için. Eksi m artı, artı iki olur. Olmaz ki. Demek ki m'miz neymiş arkadaşlar? üçmüş. üçü yazdım. Demek burası eksi üç, gittiği yerde üç. Çevresi on iki. Güzel. Bu bir eşkenar üçgenmiş. Ben şuraya n dedim. Şu uzunluğa, hani m'ye n olsun. N'nin gittiği yer arkadaşlar eşkenar üçgense n kök üçtür. O zaman n yazdığım zaman x yerine n kök üç eşit olacak. Şuradan da n'yi iki kök üç buldum. E şu uzunlukta iki n'dir. O zaman çevresi altı n olur. Yani on iki kök üç. on iki on ikiyi götürdü arkadaşlar. Soru bitmiştir. Şimdi sayfamı çeviriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik muhteşem üç tane parabol sorusuna. Arkadaşlar güzel bir soru, güzel bir soru, güzel bir soru. Bu iki soruyu özellikle çoktandır çözmek istiyordum ama inanın bir türlü denk gelmedim. Bütün parabol videolarıma bakın ama bütün parabol video, belki şimdiye kadar on tane yakın parabol videosu çektim. Hiçbirisinde bu iki soru yoktur arkadaşlar. Ya da buna benzer soru tarzı yoktur. Şimdi izle benim. Şimdi iki ifade birbirine eşit verilirse bunu unutmayın. Toplamlarının yarısı sana her zaman R'yi verir. Aa, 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 anlayamadım, anlayamadım hocam. Bir daha söyler misiniz? Arkadaşlar mesela bir parabol çizelim. Şurayı parabol. Ah, şununla şunun gittiği yerler birbirine eşit mi? Şurası M, şurası N değil mi? Evet, M'in gittiği yerde, N'in gittiği yerde birbirine eşit. O zaman F M eşittir F N ise ki öyle. O zaman ben diyorum ki, ben diyorum ki şu ikisinin toplamının yarısı sana R'yi verir. A şu R'yi verir. Yani şunla şunun toplamının yarısı sana R'yi verir ama eşit verilirse. Şimdi o zaman baktım bunlar birbirine eşit mi vermiş? Süper. O zaman bunların toplamlarının yarısı sana R'yi verir. O zaman R neye eşittir? beş artı x artı beş eksi x bölü ikiye. Oo, x'ler birbirini götürdü. Aa, R'yi beş buldum. E, R beş ise R'nin formülünü ben biliyorum. Bakın mantık anlaşıldı mı? Burayı sildim. R'nin formülü neydi? R'nin formülü eksi b bölü iki a'ydı. Şunu eksiyle çarpacaksınız. Yani a artı bir bölü iki a. Yani iki. Neye eşitmiş? beşe. A buradan ne çıktı arkadaşlar? dokuz çıktı. Nasıl? Muhteşem bir soru. Şimdi aynı sorudan aşağıda da var. Nasıl aynı sorudan aşağıda da var hocam? İzle, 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 izle. Bunun R'si ne arkadaşlar?
İkisinin toplamının yarısı değil miydi? Tamam, bunun R'si beş. Şu ikisinin toplamının, pardon, ondan eksi ikinin toplamı ne? sekiz, ne beşi ya? ikiye böl dört. Özür, <laughs> şurası dörtmüş. <laughs> Uuu, tamam, şurası dört. Şimdi şu ikisini toplayıp yarısını aldım. Aa, dördü veriyor. O zaman bunlar birbirine eşittir. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Eğer iki ifadem var. Fx'e işte Fy. İkisini topladınız, yarısını aldınız. Baktın sana R'yi veriyor. Bunlar birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşitse R ikisinin toplamının yarısıdır. İkisinin toplamının yarısı R'yi veriyorsa ikisi birbirine eşittir. Daha önce yaptığımız gibi de birbirine eşit mi verilmiş? İkisinin toplamının yarısı sana R'yi verir. Ben bunun R'sinin dört olduğunu çok iyi biliyorum. Evet, R'si dört işte. Eksi iki ile onun toplayın sekiz. Yarısını alın dört. E şu ikisinin toplamının yarısı sana dördü veriyor. O zaman bunlar birbirine eşit. Aa, bunlar birbirine eşitse bunlar birbirini götürdü. bir kaldı. on dörtten eksi altıyı topla sekiz. Yarısını al dört. Aa, o da sana R'yi veriyor. <laughs> O da sana R'yi veriyorsa bunlar da birbirini götürdü, bir kaldı. Çünkü bunlar birbirine eşittir. Toplamlarda ikidir. İki şıklarda bulursun ve işaretlersin. İki soruyu da çözmek istedim arkadaşlar. Şimdiye kadar hiç olmayan iki soruydu ve bu şekilde çözmüş oldum. Şimdi ben burayı siliyorum. Arkadaşlar şu sol tarafa bakmak istiyorum. Sol taraf arkadaşlar. Evet, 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 evet. Bakalım nasıl bir soruymuş. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Diyor ki bu bir kareymiş, bu bir kareymiş. Diyor ki kırmızı çizgilerin toplamı nedir? Hmm. Kırmızı çizgiler, şurasına A diyelim, şurasına B diyelim, şurasına C diyelim, şu uzunluğa da D diyelim. O zaman A artı B artı C artı D bir defa x bir eksi x ikidir. Evet, A, B, C, D. Bunu da aşağı indirin. <laughs> Benden iki kök farkının değerini istiyor. Bir de arkadaşlar ekstramız ne var? Ekstra bir şu uzunluğumuz var. Bir şu uzunluk, bir de şu uzunluk. Dikeyler. Şundan şunun toplamı zaten buna eşittir. E burayı ben sana hemen söyleyeyim. X'e sıfır yaz. Şurası arkadaşlar dört çıktı. Ha bir de artı sekizimiz var. Çünkü bu dört. Şundan şunu ayrı bulmamıza gerek yok. İkisinin toplamı yine sana büyük e, parçayı verir. dördü verir. Bir dört burada var. Bir dört de burası var. Şöyle diyelim yani. Şurasına E diyelim.
Şurasına M, şurasına N. Ben zaten N'in dört olduğunu biliyorum. E, M ile N'nin toplamı da sana E'yi verecek. Yani o da dört oldu. Toplamı sekiz oldu. Güzel. Şimdi kökler farkının mutlak değerini bulup sekiz eklersek soru biter. Kökler farkı kök delta bölü mutlak değer A değil miydi? Evet. E tamam. Kök delta. B kare eksi dört. A'sı eksi bir bölü altı. C'si de dört. Bölü iki A. Bunu iki ile çarpacaksınız. Eksi iki eksi iki bölü altı. Tabii ki mutlak değer. Ah. A bu kökler farkıdır. Arkadaşlar şu üstteki kökün içindeki sayı iki kök yedi bölü üç çıkar. Bölü. Şurası da arkadaşlar hı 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 hı. Bölü iki A dedik. Evet. Ha pardon, bölü A ya, bölü iki A nereden geldi ya? Özür dilerim ya. Bölü A diyoruz. Kök delta bölü A diyorum. iki ile çarpıyorum. Tamam. Şu eksi zaten mutlak değer olduğu için bir önemi yok. bir bölü altı. Ters çevirip çarptım. dört kök yedi oldu. Güzel. Demek ki cevap ne oldu arkadaşlar? dört kök yedi artı sekizdir. Bunu bu şekilde çözmüş olduk. Şimdiye kadar arkadaşlar kaç tane çözmüş olduk? dört. dört tane oradaydı. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane soru çözdük arkadaşlar. Hangisi hoşunuza gittiyse, bakın hangisi. Dersiniz ki hocam parabol iki kare sorusu. Hocam işte burada çözdüklerim vardı ya. R. R bulmanın birinci sorusu, R bulmanın ikinci sorusu dersiniz mesela. Öteki sorularım neydi? Eşkenar üçgende. Hocam eşkenar üçgen sorusu, fonksiyon sorusu. Konunun yani o sorunun özelliğini belirtip hocam bu soru gerçekten güzeldi. Hangi soru sence güzeldi? Tercihini yapmak ister misin? Ben ciddi ciddi merak ediyorum. Benim gözümde ilk sorduğum, ilk çözdüğüm soru mesela çok güzeldi. Çok güzeldi. Mesela benim gözümde bu soru çok hamballık, pis bir sorudur. Anlatabiliyor muyum? Sen de tarafını seç. Arkadaşlar bu kadar. Ee, görüşmek <laughs> üzere. Sizleri seviyorum. Yani hem fonksiyon, hem parabol, hem polinom. Üç konudan da soru çözmüş olduk. Hadi bakalım. Hoşça kalın.